Evet, evet kedi çocuk. Bence de bu konuda çok haklısın. Sana çok katılıyorum. Hey çocuklar! Çabuk benimle gelmelisiniz. Romeo bir tane sütlü çikolatalı şekerli tatlı fabrikası açmış ve bedava şeker dağıtıyor. Hemen birlikte gidip o şekerlerden yemeliyiz sizinle birlikte. Ne? Birisi şeker mi dedi? Hem de bedava mı? Ama dur bir dakika, sakın Romeo bize tuzak kuruyor olmasın? Bence tuzak kurmuyor çünkü kendisi de yiyordu o şekerlerden. Hadi gidip bir bakalım, çok güzel bir fabrika açmış gerçekten. Bir sürü şeker yapıyor orada. Tamam ben geliyorum. Kedi çocuk hadi sen de gel. Ben de geliyorum. Hadi gidelim. Hey beni de bekleyin. Süper kedi hızı. İlk ben geldim. Haha. Aa, gerçekten de açmış, çok güzel gözüküyorlar. Kedi çocuk birazcık yavaş gitsene, birlikte gidelim dik. Ay, ay. Kedi çocuk sen süper kedi hızına geldin. Baykuş kız sen de uçarak geldin. Kimse beni düşünmüyor. Kimse beni beklemiyor. Ey ay kızı şuna bak, pijamaskeliler geldi. Ey pijamaskeliler, fabrikama hoş geldiniz. Hoş bulduk Romeo. Bugün açılışa özel, fabrikamızın açılışına özel sütlü şekerli çikolatalı tatlımız bedava. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Ama yemeden önce gelin size fabrikayı tanıtayım. Yaşasın, bedava ve istediğimiz kadar yiyebilirmişiz. Tamam Romeo, hadi çabuk tanıt. Hemen yemek istiyorum bu güzel şekerlerden. Çok güzel gözüküyorlar. Burası üretim sahası. Şu gördüğünüz şeyin üstünden şekerler üretiliyor ve buraya geliyor. Buradan sonra da bütün şekerleri dağıtmıyoruz. Bazılarını kendimiz yemek için buradaki ay kızıyla benim özel dolabımıza ayırıyoruz. Şimdi dolabın içini göstereceğim size. Şeker fabrikası bizim olduğu için dolabımızı şekerle doldurduk. Bakın. Ay kızı biraz çekil. Ve tadam. Çekmeceleri bile şekerle doldurduk. Ne de olsa bizim şekerimiz. Neyse kapatalım şimdi. Evet, çok büyük bir fabrika değil, bu kadardı. Şimdi şeker yeme kısmına geçebiliriz. Hadi benimle gelin. Şekerleri yiyebilirmişiz, saldırın. Kertenkele çocuk bize de bırak. Hey ben siz yemeyin. Bu şekerler gerçekten çok lezzetli. Bu şekerleri sizin için ayırdım pijamaskeliler. 3 tane. Alabilirsiniz. Hey pijamaskeliler. Olamaz, üretim sahasına girmeyin. Oraya girerseniz şekere dönüşürsünüz. Diyecektim ki çoktan dönüşmüşler. Olamaz. Ay bana bir şeyler oluyor. Galiba çok şeker yedim. Galiba ben de. Ay ne oluyor, ne oluyor kertenkele çocuk? Şekere dönüşmüşsün. Sen kendine bak baykuş kız, sen de şekere dönüşmüşsün.
Ne? Şekere mi dönüşmüşsünüz? Kedi çocuk olamaz. Sen de şekere dönüşmüşsün. Yoksa Romeo bize tuzak mı kurdu? Hayır pijamaskeliler, size tuzak falan kurmadım. Bana iftira atmayın. Üretim sahasına girerseniz tabii ki şekere dönüşürsünüz. Neden gidiyorsunuz ki? Ben size dolaptan verecektim. Dolaptan mı? Sen şekerleri yiyebilirsiniz deyince biz de hemen buraya gelip yedik. Zaten burada hemen önümüzde vardı. Aferin size kertenkele çocuk. Yani şekere dönüşmeniz benim suçum değil. Özür dileriz Romeo. Lütfen bizi eski halimize geri götür. Üzgünüm ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Kendiniz nasıl şekere dönüştüyseniz eski halinize de öyle dönün. Benim başka işlerim var. Hoşça kalın. Of ya, ne yapacağız şimdi? Ay ay, karnım da nasıl acıkmış ya. Hey, bu koku da ne böyle? Burnuma şekere dönüşmüş insan kokusu geliyor. Of, tadı nasıldır acaba? Hemen gidip bir bakayım. Şeker kokusu alıyorum. Bu da ne böyle? Olamaz. Şeker adam Romeo'nun fabrikasına doğru geliyor. Nöbetçi gece ninjaları, Romeo'yu uyarın çabuk. Şeker adam geliyor. Diş adam yani, şeker dedim. Diş adam geliyor. Hemen Romeo'ya haber verin. Hemen Romeo'ya haber vermeliyim. Romeo, diş adam geliyormuş. Ne yapacağız? Diş adam mı? Olamaz. Buraya gelirse ne olur haberiniz var mı sizin? Buradaki bütün şekerleri yer. Pijamaskeliler de şekere dönüşmüştü hem de. Pijamaskelileri bile yer. Hemen önlem almalıyım. Bütün gece ninjaları toplanın. Aferin, çok çabuk geldiniz. Hemen çok hızlı hareket etmemiz gerek. Fabrikayı boşaltın. Tüm şekerleri korumaya alın. Ve şu pijamaskellere bir kalkan verin. Ben de diş adamla konuşmaya gideyim. Acele edin, fazla vaktimiz yok, hadi. Tamam tamam. Diş adam mı geliyormuş? Eyvah, diş adam mı geliyormuş? Hayır hayır çocuklar, korkmayın. Hatırlamıyor musunuz? Biz ona yemek vermiştik. Bize bir şey yapmaz. Biz ona iyilik yapmıştık çünkü. Bize bir şey yapmaz mı? Açlıktan önünü göremiyor o. Ve biz de şu anda şekeriz. Hemen saklanmamız gerek. Şekerleri koru. Şekerleri koru. Şekerleri koru. Şekerleri koruyor. Şeker olduğumuzu tamamen unutmuşum. Çocuklar, ne yapacağız? Diş adam bizim şeker olup insan olduğumuzu anlayamaz ki. Onun kulakları yok. Hemen saklanmalıyız. Nereye saklanacağız ki? Kokumuzu alır. Pijamaskeliler, Romeo sizi koruma görevini bana verdi. Ben ne dersem onu yapın, tamam mı? Şimdi size bir kalkan vereceğim. Onun içinde saklanın. Diş adam sizin kokunuzu oradan alamaz. Hepiniz yan yana durun. Kalkanı getirip üstünüze koyacağım. Ay kızına güvenebilir miyiz? Bize tuzak kuruyor olmasınlar. Başka şansımız yok. Çabuk yan yana gelin. Çok korkuyorum. Umarım diş adam bizi bulamaz. Artık güvende miyiz? Burası çok havasız. Birazcık dayanın pijamaskeliler. Diş adam gittikten sonra her şey eski haline dönecek. Merak etmeyin, ben sizi burada bekleyip koruyacağım. Diş adamı size yaklaştırmayacağım. Gece ninjaları da birazdan yardımıma gelir. Önce şekerleri korumaya gittiler şu anda. Oo, şekerler burada çok yakında.
Hey diş adam. Seninle bir anlaşma yapmıştık, unuttun mu? Aa Romeo, sen misin? Buradan şeker kokusu alıyordum da onun için geldim. Buradaki şekerler benim. Bana ait. İzin vermediğim sürece yiyemezsin. Hem sana demiştim ki bir daha benim bölgeme gelirsen ağzına acı biber sürerim demiştim. Acı biber mi? Romeo, acı biberi hiç sevmem. Canımı çok acıtıyor. Bana birazcık şeker veremez misin ya? Çok açım zaten. Bak şuradaki camın içinden şeker kokusu alıyorum. Önümden çekil de gidip onlardan biraz yiyeyim. Sakın deneyeyim deme. Onlar pijamaskeliler. Ama benim karnım çok aç Romeo. Sen hiç bana iyilik yapmıyorsun. Birazcık önümden çekil. Burada çok güzel şeker görüyorum. Diş adam çekil buradan. Onları koruyacağıma söz verdim. Asıl sen çekil ay kızı. Benim karnım aç. <laughs> Şekerlerle baş başa kaldık sonunda. Sizi bir güzel yiyeceğim şimdi. Diş adam dur, biz insanız. Bizi yeme. Hep öyle söylerler zaten. Aa, aa. Olamaz, bizi yiyecek. Ne yapacağız? Yardım edin, bizi yiyecek. Aa, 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 aa. Hey. Neden yenmiyor bu? Aa. Dışınızda bir şey mi var sizin? Hey çocuklar, sakin olun, bizi yiyemez. Neden kedi çocuk? Bizi yiyecek gibi duruyor ama. Dişleri yok, dişlerini takmamış. Bu da ne böyle? Ne bu? Ne var burada? Olamaz, bu bir kalkan. Kim koydu sizi oraya? Tam da yiyecektim. Aa, beni aşağı atmak neymiş göstereceğim sana diş adam. Aa, hey Romeo, iyi misin sen? Aa, ay kızı. Diş adam bana vurdu. Beni de aşağı attı Romeo. Gerçekten de haklıymışsın Romeo. Acı biber cezasını hak etti bence o. Bence de, ama çok güçlü. Hep birlikte gitmeliyiz ve onu yakalamalıyız. Haklısın Romeo. Gece ninjalarını da çağıralım. Sen gece ninjalarını çağır, ben de biberi getireyim. Tamam. Biberi getirdim. Gece ninjalarını çağırdım Romeo. Hadi gidelim. Şekerleri korumaya aldınız mı gece ninjaları? Evet Romeo, merak etme. Hepsini dolaba koyduk. Pijamaskelilerin de etrafında kalkan var ama fazla dayanmaz. Hemen gidip diş adamı yakalamalıyız. Evet haklısın ay kızı. En son kalkana vuruyordu bayağı. Pis kalkan, kötü kalkan, çabuk açıl. Tamam gece ninjaları, ay kızı. Planımız şu. Siz diş adamı tutacaksınız. Ay kızı ağzını açacak. Ben de içine biber dökeceğim. Sonra ağlaya ağlaya gidecek. Ağzı yanacak çünkü. Ve su aramaya gidecek. Bir daha da buraya gelmez zaten. Acıdan korkuyor. Hadi o zaman ne duruyoruz? Gidelim hemen. Pijamaskeliler fazla dayanamaz. Bir kere de biz pijamaskelileri kurtaralım. Hadi gece ninjaları, gidiyoruz, çabuk olun. Çok sinirlendim bu kalkana. Açılsana artık ya. Bu kalkan daha fazla dayanamayacak. Kedi çocuk bir şeyler yap. Hey diş adam, arkana baksana, buradayız. Hı?
Sen yemek misin? Hayır, yemek değilim ama seni durdurmaya geldik. Geldik mi? Ben tek kişi görüyorum orada. Gece ninjaları tutun çabuk. Sıkı tutun. Kaçmasın. Hey, bırakın beni. Bırakın diyorum. Bıraksanız hareket edemiyorum ya. Çok güçlü, daha fazla dayanamayacağım. Ay kızı çabuk ol. Hey, bırakın ağzımı. Ben yapmıyorum bunu. Kim açıyor ağzımı? Bir daha buraya gelmeyeceksin diş adam. Ay kızı sıkı tut ağzını. Merak etme Romeo, tutuyorum. Daha fazla dayanamayacağım, çabuk ol. Bir daha buraya gelme demiştim sana. Aa, ne yapıyorsunuz Romeo? Aa, ağzım yanıyor. Aa, olamaz, ağzıma biber döktüler. Su verin. Su çabuk. <coughs> Su lazım. Ne yaptın Romeo? Acıyı hiç sevmem demiştim sana. Su getirin. Heh, işte su. Açıl, açıl, açıl. Ay, çok yanıyorum. Ne yaptın Romeo? Ay, ay ağzım yandı ya.
Romeo gerçekten de çok kötü biriymiş. Ağzımı yaktı. <laughs> Romeo küstüm sana. <laughs> Canımı çok acıttı.
Tamam pijamaskeliler, korkmanıza gerek yok. Benim mükemmel dahiyane planım sayesinde kurtuldunuz. Artık oradan çıkabilirsiniz. Gece ninjaları, şeker fabrikasını geri getirsenize. Romeo, sen nasıl diş adamın ağzına biber sürersin? Acıya karşı çok hassastır o. En küçük acıyı bile yerse canı çok acır. Kim bilir ne kadar acı çekiyordur. Gidip hemen ondan özür dilemelisin ve ona birazcık şeker vermelisin. Onun duygularını incit. O da benim şekerlerimi izinsiz yemeye çalışmasaydı baykuş kız. Ona niye kızmıyorsun? Sen de zaten bir sürü şeker ver Romeo. Bir tanesini verseydin ne olurdu? <laughs> Hey, bu ağlama sesi de ne böyle? Diş adamın sesi büyük ihtimalle. Onu ağlattın. Mutlu musun Romeo? Ama onu durdurmasaydım bizi bile yerdi o. Akıllım. Romeo, üste çıkmaya çalışma. Hemen ondan özür dile ve ona birkaç tane şeker götür. Yoksa böyle ağlamaya devam edecek. Of ya, tamam haklısın. Ağzına biber sürmemeliydim. Sadece onu durdurabilirdim de aslında. Biber sürmekle çok kötü bir şey yaptım. Gidip ondan özür dileyeceğim ve birazcık şeker vereceğim.
Romeo ne kadar kötü birisin. Ağzıma biber sürdün ya. Ağzımın ne kadar yandığından haberin var mı senin?
Ey diş adam, hadi gel. Ağlama, hadi gel. Sana şeker fabrikamdan istediğin kadar şeker vereceğim. Ama Romeo sen çok kötü birisin. Niye bana biber sürüyorsun? Hadi diş adam gel, ağlamayı kes. Of tamam, şeker yiyeceksek anlaştık. Hey ama dur, dişlerim yok ki benim, nasıl yiyeceğim? Neyse gene de deneriz bir. Aç ağzını diş adam, geliyor şeker. Açtım.
Ay çok güzelmiş. Birazcık daha varsa verebilirsin Romeo. Tadını çok beğendim çünkü. Al, istediğin kadar yiyebilirsin. Sana biber sürmemeliydim. Çok pişman olduğum için beni affetmen için artık istediğin kadar şeker veriyorum sana. Özür dilerim, beni affettin mi? Affettim tabii Romeo. Bana şeker verirsen seni her zaman affederim. Hey Romeo, şu şekerlerden de yiyebilir miyim? Ne? Bunlar mı? Hayır tabii ki onları yiyemezsin. Onlar pijamaskeliler akıllım. Pijamaskeliler mi? Ama onlar şekere benziyor daha çok. Biz şeker değiliz, insanız insan. Tamam ya, niye kızıyorsun ki hemen bana? Ben şeker sanmıştım sizi. Aa neyse baykuş kız, sizi eski halinize dönüştürmeyi unuttum. Benimle gelin. Sizi eski halinize dönüştürürken sakın kıpırdamayın, yoksa şeker olarak kalırsınız. Oh be, sonunda eski halime dönüştüm. Diş adam, sana çok kızacağım şimdi.
Hı?
Daha doğrusu dişsiz adam. Dişlerin nerede senin? Bu sabah çok yorgundum. Takmayı unutmuşum. Bizi ne kadar korkuttun, haberin var mı? Çabuk özür dile. Bizi şeker sanıp yiyecektin az kalsın. Özür dilerim. Hiç haberim olmadı benim. Hiç de şekere benzemiyorsun baykuş kız. Romeo bizi yanlışlıkla şekere dönüştürdüğünde iyi diyorum ben. Neyse, özür dilediysen sorun yok. Arkadaşlar yanlışlıkla şekere dönüştük. Bu videonun sonuna geldik. Neyse ki eski halimize geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.